Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Değerli kardeşlerim, Asr-ı Saadet'ten üç yüz altmış beş gün adlı kitaptan devam ediyoruz. yüz elli yedinci günde kaldık. Hüsnü zan ve suizan. Ayet-i kerime meali. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma lehum bihi min ilm. İn yettebi'une illa zan ve inne zanne la yuğni minel hakkı şey'a. Oysa onların bu konuda bir bildikleri yok. Sadece zanna uyuyorlar. Zan ise asla gerçek bilginin yerini tutamaz. Necm yirmi sekizinci ayet. Hadis-i şerif ve manası. An Ebi Hureyre enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal: İyyâkum ve zanne fe inne zanne ekzebul hadisi ve la tehassesu ve la tebe ve la tecessesu ve la tenafesu ve la tehasedu ve la tebâgadu ve la tedâberu ve kûnû ibadallahi ihvâna. Ebu Hureyre'den Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in şöyle dediğini nakletmiştir. Zandan sakının, çünkü zan yalanın ta kendisidir. Birbirinizin konuştuğuna kulak kabartmayın. Birbirinizin özel hallerini araştırmayın. Birbirinizle üstünlük yarışına girmeyin. Birbirinize haset etmeyin. Birbirinize kin beslemeyin. Birbirinize sırt çevirmeyin. Ey Allah'ın kulları, kardeş olun. Müslim hadisi. Asr-ı Saadet'ten mübarek Ramazan ayının çoğu geçmiş, en bereketli kısmı kalmıştı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem adeti olduğu üzere bu ayın son on gününü yine Medine Mescidinde itikafla geçirmekteydi. Akşam olmuş, hava kararmıştı. Derken eşi Safiye binti Huyey mescide onu ziyarete geldi. Biraz oturup konuştular. Zaman ilerleyince validemiz kalkmak istedi. Hanımlarına nezaket ve saygıyı esirgemeyen Allah Resulü onu Usame bin Zeyd'in mahallesindeki evine doğru uğurlamak için kalktı. Ümmü Seleme'nin odasının yanındaki mescit kapısına geldiklerinde yanlarından iki kişi geçti. Resulullah'a selam verdikten sonra adımlarını hızlandırdılar. Bunun üzerine Allah Resulü, ağır olun, bu yanımda bulunan eşim Safiye binti Huyey'dir dedi. Hazreti Peygamber'in Safiye'nin kimliğini belirtme ihtiyacı hissetmesi onlara ağır geldi ve Subhanallah, haşa, biz senin hakkında başka türlü nasıl düşünebiliriz ey Allah Resulü dediler. Bunun üzerine Allah Resulü onlara, şeytan insanın vücudunda kanın dolaştığı gibi dolaşır. Ben şeytanın sizin gönüllerinize kötü bir şüphe atmasından endişe ettim buyurdu. Sevgili Peygamberimiz kanın insan vücudunda dolaştığı gibi şeytanın da sürekli vesvese ve şüphe vermek için hareket ettiğini ve sinsice fırsat kullandığını belirtmek üzere böyle bir teşbihte bulunmuş ve şüphe uyandıracak bir durum olması halinde derhal bunun izah edilmesi gerektiğini bildirmişti. Hissemize düşenler, Allah'ın bize tertemiz emanet ettiği fıtratımızı şer ve kötülüklere karşı korumak, iyi davranışlarla müzeyyen kılmak bizim en önemli vazifemizdendir. Mümin zihnini ve gönlünü her daim kötü duygu ve düşüncelerden uzak tutmalı, olumlu ve güzel duygu ve düşüncelerin merkezi haline getirmelidir. İnsanların yanlış anlamasına ve kınamasına neden olabilecek durumlardan kaçınmak gerekir. Şeytan çeşitli hile ve desiselerle aklımızı, kalbimizi, bütün uzuvlarımızı esir almak ve bizi günaha sokmak için çabalamaktadır. Kötü zan, kin, yalan, iftira, gıybet, gizli halleri araştırmak gibi kardeşliği, birlik ve beraberliği zedeleyecek tutum ve davranışlar müminde bulunmaması gereken olumsuzluklardır.